Bir araştırmacı üç farklı mevsim başlangıç tarihinde aşağıda haritada dünya üzerindeki yerleri verilen K, L ve M ülkelerinde bir günlüğüne bazı çalışmalara katılmıştır. Araştırmacı bu ülkelerde bulunduğu günlerde her birine bir tane olmak üzere üç ülkede yaşanacak durumlarla ilgili aşağıdaki notları almıştır. Buna göre araştırmacı K, L ve M ülkelerinde tarihlerin hangilerinde kesin olarak bulunmuştur? Bilgilere bakalım, aldığı notlara. Birinci notta diyor ki bulunduğum ülkeye güneş ışınları öğle vakti dik açıyla düşmüş, dünyanın eksen eğikliği etkisi ortadan kalkmıştır. Bunun oluştuğu iki tarih vardır. Bunlardan biri yirmi bir Mart, diğeri ise yirmi üç Eylül'dür. Baktığımız zaman soruda kesinlik istediğine göre kesin olarak yirmi bir Mart diyemeyiz. O yüzden bu birinci olasılığı almayacağız. Çünkü bu yirmi üç Eylül tarihi de olabilir. İkinci bilgiye bakalım. Bugün öğle vakti güney yarımkürede bulunduğum bu ülkede güneş ışığı dik açıyla düşmüş. Güney yarımküreye dik açıyla düştüğü tarih aşağıda, yani güney yarımkürede yaz yaşandığı mevsim yirmi bir Aralık'tır. Aralık. Bunun başka bir olasılığı olmadığı için kesin olarak bu tarihi kullanmıştır demek ki. Diğer ifade, bugün bu ülkedeyken Oğlak dönencesinin bulunduğu yarımkürede kış mevsimi yaşanmış. Oğlak dönencesinin bulunduğu yani güney yarımkürede kış yaşanması için demek ki tarihin yirmi bir Haziran olması gerekiyor. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede Oğlak dönencesinin bulunduğu yarımkürede kış yaşanır. yirmi bir Haziran'ı da demek ki kesin olarak almamız gerekiyor. Bu durumda kesin olanlar iki ve üç, yani cevabımız D seçeneğidir. Bilgi kutusu, güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı ve cismin gölge boyu arasındaki ilişki ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Gölge boyu tablosu. Güneş ışığının yeryüzüyle yaptığı açı kırk beşten küçükse gölgesi cisimden uzun, kırk beş doksan arası ise cisimden kısa, doksan derece ise gölge oluşmaz. Bir cismin yatay bir zeminde tam öğle vakti oluşabilecek gölge boyu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. A seçeneği yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesinde oluşacak gölgesi Oğlak dönencesindekine göre daha uzundur. yirmi bir Haziran'da yengece tam olarak doksan derece ile düşeceği için zaten yengeçte gölge oluşmaz. Burada gölge oluşmadığı için başka bir şeyden de uzun olma ihtimali yoktur. O yüzden bu olasılığı eliyoruz. Ve yirmi bir Aralık'ta ekvator çizgisi üzerinde oluşacak gölgesi yengeç dönencesine göre daha kısadır demiş. Şöyle baktığımızda dünyanın şekline, Burası ekvator. Öncelikle Oğlak yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine tam olarak doksan dereceyle düşer. Burası Oğlak dönencesi doksan dereceyle düşüyor. E, ifadenin verdiği ekvator çizgisi üzerindeki gölge boyu diyor, yengeç dönencesindekine göre daha kısadır. Yani burasının kısa, burasının uzun olduğunu söylüyor. Şimdi doksan derece ile Oğlak'a düştüğüne göre ona daha yakın olan ekvatora daha büyük bir açıyla düştüğü için tabii ki burada gölge kısa olur. Yengeç dönencesi ise doksan derece ile düşen noktaya daha uzak olduğu için dar bir açıyla gelecek. Orada da gölge boyu uzun olur. Demek ki bu ifademiz bizim aradığımız ifadedir. Diğer şıklara bakalım. C şıkkında yirmi bir Mart'ta ekvator çizgisi üzerinde oluşacak gölgesi Oğlak dönencesine göre daha uzundur. yirmi bir Mart'ta zaten ekvator üzerinde bir gölge oluşamayacağı için bir şeyden uzun olma ihtimali yoktur. yirmi üç Eylül'de ekvator çizgisi üzerinde oluşacak gölgesi yengeç dönencesine göre daha uzundur diyor D seçeneğinde. Yine yirmi üç Eylül'de ekvatora doksan derece ile düştüğü için bir gölge oluşmayacak. Onun da başka bir şeyden uzun olma ihtimali yoktur. Bu durumda zaten B seçeneğimizin doğru olduğunu söylemiştik. Kuzey yarımküre üzerindeki bir yerde bulunan bir ağacın bazı günlerin öğle vaktindeki gölgeleri aşağıda verilmiştir. Gölge boyları N küçüktür K, o da eşittir M, o da küçüktür L şeklindedir. Bu görüntülerden hangisi yirmi bir Aralık'a ait olabilir? Ağaç kuzey yarımkürede olduğuna göre yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Kış mevsiminde de dar açıyla geldiği için gölge boyunun en uzun olan seçeneği bulmamız gerekiyor. Yukarıda da zaten en uzun olan seçeneğin L olduğunu söylemiş. Demek ki bizim en uzun seçeneğimiz L'dir. Şıklara bakarsak da bu B seçeneği olur. Doğru cevap B seçeneği. Bazı mevsimlerin başlangıç tarihlerinin tam öğle vaktinde yataya dikilen yüz santimetre boyundaki özdeş çubukların gölge uzunlukları ölçülüyor. Buna göre çubukların dünya üzerindeki yeri ve ölçüm tarihi aşağıdakilerden hangisi olamaz? A seçeneği K kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da diyor. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz yaşanır. Bu geniş açıyla geldiği, yani büyük bir açıyla geldiği anlamına geliyor. O yüzden yüz santimetrelik e, cisim daha küçük bir boyda gölge oluşturabilir. Bu olabilir. B, L güney yarımkürede yirmi bir Haziran diyor. Burada güney yarımkürede yirmi bir Haziran kıştır. Dar açıyla gelir. Dar açıyla geldiği için boyundan daha uzun olmuş mu? Olmuş. Demek ki bu da olabilir. C, M ekvator çizgisi yirmi bir Mart demiş. yirmi bir Mart'ta ekvator çizgisine doksan derecelik açıyla gelir ve gölge oluşmaz. Ama burada kırk beş santimlik bir gölge oluştuğu söyleniyor. Demek ki bu olamayacak olan bu. Doğru seçenek C seçeneğidir. D'ye de bakarsak N Güney Yarımküre yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır. Büyük bir açıyla gelir ama herhangi bir yerinde e, kendi boyunda yani yüz santimlik bir uzunluk oluşabilir. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdaki tabloda Kuzey Yarımküre'deki bir şehirde peş peşe yaşanan üç mevsim başlangıç tarihindeki güneşin doğuş ve batış saatleri verilmiştir. Tarihler K, L, M sırasıyla yaşanmıştır. Aşağıdaki şemada ise dünyanın dolanma hareketi sırasında mevsim başlangıç tarihlerinde dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir. Buna göre şemadaki dünyanın konumlarından hangisi K, L ve M tarihlerinden biri olamaz? Önce gündüz sürelerine bir bakalım doğuş ve batışta. Burada on beş saatlik bir fark gözüküyor. yirmi yirmiden sıfır beş yirmiyi çıkarıyoruz. Aynı şekilde e, L'de on iki saat, e, M'de ise bakalım dokuz saatlik bir gündüz süresi gözüküyor. Demek ki bunlar kuzey yarımkürede olduğuna göre K ve ard arda peş peşe yaşanan mevsimler olduğuna göre K demek ki yazı temsil etmeli. Yazdan sonra peş peşe geldiğine göre sonbaharı, ondan sonra da kışı temsil etmeli. Kuzey yarımküre için bakalım bu mevsimlere. Kuzey yarımküre yaz burada, sonbahar burada ve kış da burada olduğuna göre bizim kullandığımız iki, üç ve dört numaralar. Demek ki bir numarayı kullanmamışız. Bu durumda doğru seçenek D seçeneği bir olur. Aşağıda Türkiye'nin dünya haritasındaki konumu işaretlenmiştir. Türkiye'de yataya dikilen bir çubuğun gölgesinin büyüklüğü dört mevsim başlangıç tarihinin tam öğle vaktinde ölçülüyor. Bu ölçümler ile doğru şekilde oluşturulan grafik aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için yaz mevsimi yirmi bir Haziran'da başlıyor. Demek ki yirmi bir Haziran tarihinde en kısa gölge, aynı şekilde kış mevsimi yirmi bir Aralık'ta, yirmi bir Aralık tarihinde de en uzun gölge oluşmalı. Buna göre bakalım. En kısa yirmi bir Haziran, en uzun yirmi bir Aralık. Bu iki şık A ve C şıkları buna uyuyor ama B ve D şıkları buna uymuyor. O yüzden B ve D'yi eliyoruz. Onun haricinde bir noktaya dikilen çubuk ekvatora, yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de aynı boyda olmalı. C şıkkında aynı boyda olmuyor. Şöyle baktığımız zaman, ama şuraya bakarsak A şıkkında aynı boyda oluyor. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir.